Hitler bir subay, bir bombardımandan sağ çıkıyor ve diyor ki aman Allah'ım sağ çıktım. Bir gaz saldırısından sağ çıkıyor ve diyor ki aman Allah'ım sağ çıktım, ben özel biriyim.
Ben Tanrı'nın dünyadaki kılıcıyım.
Evet, bunu İskender de zamanında böyle düşünmüş. Hani güzel şeyler yapmış ama genelde bu zorbalarda diğer insanlardan farklı olduklarını düşündüren, özel olduklarını hissettiren hafif narsistik bir koku var.
Evet. Evet.
Hepsinde istisnasız görünen bir şey bu.
Evet.
Adolf Hitler'i anlatan bir arkadaşı diyor ki Hitler çelimsiz, zayıf ve çok ön plana çıkan bir adam değildi diyor. İşte bu propaganda nedir diye sorarsanız o çelimsiz, o zayıf ve ön plana çıkmak istemeyen o adamı toplumun müsait olmasını da kullanarak buradan alıp Nazi Partisi'nin başında ülkesini savaşlara sokan, iyi eğitim almış, okumuş, disiplinli Almanları bu adamın arkasına toplayabilecek kadar büyük bir güç propaganda.
Evet.